Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kübra. Şimdi sizlerle beraber yılan oyunu oynuyoruz tabii. Oo ne güzel kalpler çıktı. Hmm, kalp seviyesi mi oynasak? Yok, bunu oynayalım. Çünkü kalp seviyesi özel. Şunları yiyelim. Şöyle hızlı basalım iyice. Bak şunu yemem lazım. Ben nasıl yapacağım? Aa, puan. Şu puan alalım.
Kavga mı edin yine sokaklarda? Vay amin.
Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkada biraz sesler geliyor.
Çabuk ol, çabuk.
Ee, annem de kusura bakmayın. Allah Allah vallahi gidiyorduk gidiyorduk vallahi. Gaza bas gidelim ya. Duramıyorum ki. Bak önüme geçme kardeşim. Bak kral olacağım, seni yiyeceğim. Bak benim küçücük boyum var, tülü tülü oyun var, tamam mı? Yiyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Benim adım o. Benim adım o. Aha. Oo, şöyle biraz. Büyümeye de başladım he. Bırakın. Birinci mi ya? Dur birinciyi biz bulalım da yiyelim. <laughs> Aa, uzağa görebiliyoruz artık. Ben niye o şeyden çıktı? Biraz sessiz kaldım mı? Pardon. Ah. Hemen biraz görelim. Şöyle. Hiç susmayacağım bakın. Ay yiyeceğim. Git git lan. Ye. Aa gel. Gel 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 gel. Küçücük birisi çıktı. Bu ne? Bu ne? Abi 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 özür dilerim abi abi abi. Abi çok özür dilerim. La la la. La sen kimsin ya? Kral mı cehennemem şimdi senin yerime. Hop hop menizi menizi kopyalayalım.
Allah. Of. Mor sana taktım kafayı, şimdi öldüreceğim. Sana taktım kafayı ben. Oo, çok pahalı. Benim kaç liram var? Sıfır mı? Ne alaka şimdi? Sıfır ne alaka şimdi? Bir şey söyleyeceğim. Nereden değiştirebiliyorum kendimi? Çıkayım. Pardon, orada, orada durdurmak istedim. Saçma bir şey. Evet değil. Ha, buradan değiştiriyorum. Lan! Dübe dübe. Arkadaşlar kusura bakmayın. Durdurdum da çok şeyler çıktı. Ana! Surata bakayım. elli lira. Benim daha çirkin var. Bu yüz lira. Ama bu çirkin. Ee, bunu mu alsam? Bu tatlı mı duruyor sence? Hmm. Pratik oyun gibi dur. Bu olsun, tamam. Rengini de değiştirmek lazım. Bu. Aa. Bu. Bu. Aa, param yetmedi. Bir daha gireceğim çünkü gittikçe saldırdı. Tamam, tek bu. Çok tatlı olmadı mı? Süs var mı acaba? Dur bir bakayım. Ha, burada değiştirebiliyormuşuz ya. Mor olmaya karar verdim. Um, hangi bölüm oynasak? Bu sefer kalpli. Çok güzel olmuşsun. Allah. Aa, çok tatlı şeyler var. Hep buraya geleceğim ben. Çilek de varmış.
Da karnım da doysun da. Oo. Aa, buna deyince ölüyor muyduk? Yiyeyim derken öldüm. Hanımefendi yenilenmiyor. Ama yok, istemez. Hmm. Çok tatlı şeyler var burada ya. Değiştirsem mi ya? Hangi göz olsun diyorum ha. Mommy Long Legs yapak mı? Yeşil gözlü bak. Bu ne ki? Mommy Long Legs seçemiyor muyuz? Niye bu kadar pahalı ki hepsi? Of, vazgeçiyorum. Hı.
Canınız lezzet.